Bu şiirim canımdan çok sevdiğim Fırat Sevgin abime gelsin. 2017 Ali Baba. Feleğin zirvesine, aldatana, menfaati uğruna arkadaş satanlara, yüzüne tükürsen dahi unutmayan insanlara şenle anlatmak istiyorum. Dedim ya güzelim, sen zenginliğin sefasını sürerken ben ise hayat okulunu okurdum. Senin cilalı mermer üzerinde dans ederken ben ise her gün Azrail'le dans ediyordum. Sen sıcak yatağında rahat uyurken ben ise parçalanmış vücudumun kanıyla mahkeme duvarlarına yanaşmış kahpe hakimin vereceği kararı bekliyordum. Dedim ya güzelim, elimde şarap şişem, gece gündüz içerim. Eroin torbasında yastık kapar, bir cigara yüzünden hapis yatar. Serseri dedikleri bizler miyiz? Sanma ki serseri gurursuzdur ağlamaz. Ağladı mı kimse susturamaz deli kız. Az mı kubar bastık inşaatlarda? Az mı isyan ettik karanlık gecelerde? Sigarayı fara ederken sen yoktun yanımda, hayalim vardı karşımda. Sorma bana geceler anlatsın seni bana. Sayende tanımaz oldum kendimi. Ben değil Tanrı yazmış kaderimi. Sarhoş olmadan çekemem dünya derdini. Kalem tutmak istedim, silah verdiler. Sevgi saygı istedim, nefret ettiler. Son bir şans istedim, geç kaldın dediler. Beni gayrimeşru yollara sürüklediler. Kız ne bakırsın canımdan, mest olmuşum esrardan. Ağzım dilim kurudu, kız sana yalvarmaktan. Esrardır içtikleri, dumandır çektikleri. Çok hoşuma gidiyor, yapıştır dedikleri. Yakışmıştı beyaz gelinlik sana. Yüce Allah nasip etmedi seni bana. Yaşlı gözlerinle ağlatan gelin arabanı mutlusun artık kendi yuvanda. Sus anlatma yeter artık. Ben mutsuzum bu alemde. Senin sevgin bu mu? Bu kalabalık senin düğününe, benim ise cenazeme geliyor. Bu davullar senin düğününe, benim ise cenazeme çalıyor. Senin üstüne çiçekler, benim üzerime kara bir toprak atacaklar. Senin nüfus cüzdanında evli, benimkinde ise ölü yazacaklar. Senin kınalı ellerinden, benim ise tabutumdan tutacaklar bir tanem. İki yolcu gibi ikimizin elbisesi beyaz olacak. Seninki beyaz gelinlik, benimki beyaz kefen. Dedim ya güzelim, ben Diyarbakır çocuğuyum. Sevdik mi Allah'ına kadar severiz. Bu parçam en değerli kardeşim Fırat ve Sevgine gelsin.